Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih on iki Ağustos Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. E T H'deki yükselişi fırsat bilen bazı büyük yatırımcılar kar satışlarına yöneldi. Ethereum'a çıktığı ilk dönemde yatırım yapan ve E T H başına sıfır nokta üç dolar ödeyip toplamda altı bin iki yüz dolara yirmi bin E T H satın alan bir yatırımcı on milyon dolarlık satış yaptı. Söz konusu yatırımcı bundan önceki satış işlemini ise iki bin yirmi üç yılının Ekim ayında gerçekleştirmişti. O dönemde bin beş yüz dolardan işlem gören E T H birkaç ay sonra dört bin doları aşmıştı. Öte yandan dokuz yıl önce yüz on beş bin dolara on beş bin E T H satın alan bir başka yatırımcı Erik Voorhees ise geçtiğimiz günlerde yirmi sekiz milyon dolara altı bin altı yüz E T H sattı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın birkaç gün önce imzaladığı kararname kripto fonlarına da olumlu yansıdı. CoinShares'ın haftalık raporuna göre fonlar son haftayı yaklaşık altı yüz milyon dolar artıda kapattılar. Fon yatırımlarına bu kez Bitcoin değil, Ethereum liderlik etti. E T H fonlarına iki yüz yetmiş milyon dolar net yatırım yapıldı. Onu iki yüz altmış beş milyon dolarla Bitcoin fonları izledi. Altcoin fonları da önemli yatırımlar aldılar. Solana yirmi bir milyon dolarla haftanın lideriydi. X R P fonları on sekiz milyon dolar, uzun zaman sonra kendisini listede gösteren Near fonları ise on milyon dolar yatırım aldılar. Strateji Bitcoin alımlarına bu haftada devam etti fakat vites küçülttü. Önceki hafta yirmi bir bin yirmi bir adet Bitcoin alan Strateji bu hafta yüz on altı bin dört yüz dolardan yüz elli beş B T C satın aldı. Şirketin elindeki toplam Bitcoin miktarı altı yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz kırk beş B T C'ye yükseldi. Strateji Bitcoin alırken BitMine ise Ethereum'a yükleniyor. New York borsasında işlem gören şirket geçtiğimiz hafta üç yüz binden fazla E T H satın aldığını duyurdu. Böylece BitMine'ın elindeki E T H miktarı bir milyon yüz elli bin E T H'ye ulaştı. BitMine, E T H arzının yüzde beşine ulaşana kadar alımlarına devam etmeyi hedefliyor. Bu da şirketin altı milyon E T H almayı planladığı anlamına geliyor. Diğer taraftan BitMine son dönemde Güney Koreli yatırımcıların gözdesi haline geldi. Son bir ayda yüzde üç bin artan şirket hisselerine adeta akın ettiler. Açıklanan rakamlara göre BitMine hisseleri Güney Koreli bireysel yatırımcıların Temmuz ayı başından bu yana en çok aldığı yabancı hisse senedi oldu. Bitirmeden önce sizinle önemli bir haberi paylaşmak istiyoruz. Hafta içi her gün kripto gündeminin nabzını tuttuğumuz videolarımıza yayın saatinden önce erişmek ve kanalımıza destek olmak için katıl üyesi olabilirsiniz. Katıl üyelerine videolara erken erişim, yorumlara yanıt önceliği, sadece üyelere özel canlı yayınlar ve özel video içerikleri gibi birçok ayrıcalık sunuyoruz. Siz de kripto gündemi içeriğini herkesten önce öğrenmek ve bize destek olmak isterseniz hemen aşağıdaki katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.